Yukarıdaki tepkime denklemi bazik ortamda en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde kompleks iyonunun katsayısı kaç olur? Hemen kompleks iyonu buraya yazıyorum. Eksi üç yüklü bir kompleks iyon. N iki H dört yani hidrazin. Yine F C N altı eksi dört ve N iki. Değişken olan değerlikleri belirliyorum. Görüldüğü gibi artı üç yüklü, eksi bir yüklü, eksi iki, artı bir, artı iki, eksi bir ve sıfır. Alınan verilen elektron sayısını kontrol ediyorum. Artı üçten artı iki bir elektron indi. Eksi ikiden sıfıra da görüldüğü gibi iki elektron yükseltgendi ama iki tane azot olduğu için dört elektronla yükseltgendi diyorum. Çaprazlama yaparak uygun katsayıları yerlerine yazıyorum. dörde bir. Dolayısıyla bunun katsayısı da dört. Azotlar burada yirmi dört tane, iki burada yirmi altı, yine burada yirmi dört tane var. Dolayısıyla katsayısı bir. Şimdi sağ ve sol tarafın oka göre sağ, oka göre sol tarafın yüklerini kontrol etmem gerekiyor. dört kere eksi üç, eksi on iki. Burada belirlenmiş bir yük yoktu. dört kere eksi dört, eksi on altı. Burada da yük yoktu. Dolayısıyla bu tarafa dört tane O H iyonu ilave etmem gerekiyor. Görüldüğü gibi dört tane oksijen girdi. Dolayısıyla dört tane de oksijen çıkmalı. Bunu da suyla sağlıyorum. dört tane H iki O ilave ederek denklemi denkleştiriyorum. Görüldüğü gibi şu kompleksin katsayısı dört oldu. Doğru cevap B seçeneği.